Bakın şimdi sizlerle bu kutuyu açacağım. Nasıl? Bir dakika. Annemin çocukluğundan kalma kutu, ben koydum bunu. Şimdi gerçek eşyalara geçelim. Bu arada poşeti şöyle yani. Bir şey geliyor elime. Galiba güzel bir şey. Aa, Kuromi kostümü giymiş de bu bunun sticker'ı arkadaşlar. Koreli. Küçücük. Çok tatlış. Tam benim tarzım arkadaşlar. Ben böyle minnoş şeyleri çok severim. Ama artık genç olduğum için artık minnoş şeyleri sevmemeye çalışıyorum. Ama çok tatlı oluyorlar. Minnoş değil mi? Siz de minnoş şeyleri seviyorsanız abone olup ve like atın. Bu arada kimse abone olmuyor. Kuzenime söyledim, abone oldu. Ben de onun kanalına abone oldum. Gerçekten de kanalı var onun. Vildan Kaya ismi, benimkisinde Nida Kaya. Annelerimizin ismi çıkıyor arkadaşlar. Ne yapalım? Bir dakika. Ay, bir şey geldi. Elime bir şey geldi. Sanırım bir tane daha sticker var. Bu arada halam gönderdi hepsini. Van'dan. Aa, Kuromi ve My Melody'lim. Bir dakika. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Minnoş minnoş. Bu da çok güzel. Pam Pam Puri de var şurada. İsmini bilmeyenlere söylüyorum. Şu Kuromi'ye bakar mısınız? Bu arada önceki de Kuromi kostümü giymiş Labubu'ydu böyle. Kuromi kulakları takmış. Bakın. Bakın. Şöyle bir dakika. Çok tatlı bir Labubu. Koreli yazılar var. Okuyamıyorum. Şöyle stickerlar var. Ya bu da çok tatlı. Hepsi de çok tatlı oluyor arkadaşlar. Yiyeceğim ben bunu. Bakın poşette başka neler varmış. Elime bir şey gelmiyor. Bu arada Uno'yu da biraz daha inceleteyim. Şöyle arkadaşlar. Annemin çocukluğundan kalma. O yüzden biraz yırtık olabilir. Ben bunu çok seviyorum. Canıkkom. Arkadaşlar annemin hatırası. Elime bir şey gelsin. İşte geldi. Arkadaşlar çok tatlı bir toka seti geldi şöyle. Çıkartayım içindeki şeyi. Ay çok güzeller. Şurada kapibara karakterli tokalar, şurada bir şeyler. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu geri koyayım. Görüşürüz. Videomuza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.